Survivor'da şeytan üçgeni sonunda o ismi de buldu. Adadan ayrılması an meselesi. Ortalık karışıyor. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Sizler de videolarımızdan herkesten önce anında haberdar olmak isterseniz kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Ayrıca Survivor şampiyonu kim olsun sorumuza görüşlerinizi yorum kısmına belirtmeyi de unutmayın. Hazırsanız videomuza başlayalım. Milyonlarca kişi bu olayın ardından 3 kişi arasında yaşanan tartışmaya bir anlam veremezken Survivor izleyici kitlesi bu tartışmada o ismin haklı olduğunu dile getirdi. O tartışmadan kim haklı çıkacak? Survivor'ın yayınlanan son bölümünde Gönüllüler takımında yer alan Dora, Poyraz ve Hanzade arasında küçük çaplı bir tartışma yaşandı. Fakat bu olay daha sonra gittikçe alevlenmeye başladı. Hanzade ve Poyraz'ın tepkileri izleyiciyi sinirlendirirken Dora'nın bir şeyler için tek başına mücadele etmesi herkesi şaşkına çevirdi. Yaşanan bu tartışmanın ardından o ismin adaya veda etmesi resmen gerçekleşti. Herkesi seviyorsan sıkıntı vardır. Survivor'da ödül oyunu öncesinde Poyraz, Dora ve Hanzade arasında büyük bir yüzleşme gerçekleşti. Dora açık ve net bir şekilde takım arkadaşlarıyla arasında yaşanan sorunu halletmek istedi. Yaşanan konuşmalarının ardından Poyraz, bir insanın herkesle arası iyi olamaz sözlerini dile getirdi. Dora ise bu sözlerin ardından aram herkesle kötü olmayabilir ifadelerine yer verdi. Poyraz'ın herkesi seviyorsan sıkıntı vardır demesi Dora'yı sinirlendirdi. Hanzade ise kendisinden sevilmeyen bir isim olduğunu da belirtmeyi unutmadı. Dora Poyraz'ın kendisine ikiyüzlü demek istediğini ifade etti ve Poyraz, bu bir samimiyetsizlik hissi. Sen bana burada böyle orada farklı davranınca ben öyle hissediyorum. Ben sana ikiyüzlülük demiştim ya, aslında bu o değil, özür de dilemiştim senden sözlerini dile getirdi. Bu olayın ardından Dora kendisine yapılan tavırların yanlış olduğunu ifade etti. Bu olayın ardından takımda bir gruplaşma olduğu ve Dora'nın eleme konseyinde yazılacak bir isim olduğunu iddia etti. Hepsi ve daha fazlası videolarımızda. Videolarımızdan herkesten önce anında haberdar olmak isterseniz kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.